Sağlıklı bir yaşam için düzenli egzersiz tartışmasız her yaş grubu için tavsiye edilmektedir. Ancak polen alerjisi olanlar havadaki polen yoğunluğunu göz önüne alarak aktivitelerini düzenlemelidir. Yürüyüş parkurunun kenarında görülen ağaç huş ağacıdır. Huş polenine duyarlı olanlar ağacın polen saçma dönemlerinde açık hava yerine kapalı alanlarda spor aktivitelerini yapmaları daha uygun olabilir. Huş ağacı poleni özellikle alerjik nezle ve astım semptomlarının önemli nedenlerinden biridir. Rüzgarla tozlaşan huş ağacın aşağıya doğru sarkık başak şeklinde olan bir erkek çiçeğinden 8-10 milyon polen atmosfere dağılmaktadır. Polenleri önemli alerjik reaksiyon sebebi olan kızılağaç, fındık ve meşe ile çapraz reaktivite gösterebilmekte ve bu nedenle her bitkinin ardışık polen saçma mevsimleri birçok hasta için alerjik semptomların süresinin uzamasına neden olabilmektedir.